Günaydın. Değil ya, ne günaydın. Merhaba.
Tabii canım ya.
Hemen günaydın da diyebilirsin.
Merhaba.
Hayır canım.
Diyemeyiz oğlum,
Oğlum saat kaçı kaç geçiyor ya?
Uyanalı çok oldu ama. Bugün ben pembe olmak istedim. Evet, pembe. Her anlamda. Cennet Mahallesi pembe.
Ama ben de kırmızı beyaz.
Türkiye. O şimdi oturman gerekiyor artık.
Çizgili.
Tahmin edin nereye gidiyoruz? Asla akıllarınıza gelmez.
Hiç gelmiyor. Oğlum niye bu kadar beyazız ya?
Nur inmiş çünkü.
Ha, gelmiş yeri yerine.
Nereye gidiyoruz sen söylemek ister misin? Hiç tahmin edemeyecekleri bir yer.
Ben mi? Hiç ya.
Kemerini tak.
Çok şey bir zaman. Dur, ortalık karıştı dur. <laughs> Tamam, biz çok ilginç bir yere gidiyoruz. Markete gidiyoruz. <laughs>
<laughs> Ama bu sefer Ampagros'a gidiyoruz.
Markete gidiyoruz. Büyük markete.
Çünkü Mustafa abimler gideceklermiş onlar. Ondan sonra dün söylemişlerdi. Dedik ki birlikte gidelim çünkü bizim de eksiğimiz bayağı çoğaldı.
Bizim de değil mi eksiğimiz çok var var.
Çok şükür kullanıldı. Allah kullanmayı nasip etsin.
Yani yine de alışveriş yapacağız yani.
Evet. O yüzden hep beraber gidelim dedik. Şöyle bir şey, bugün araba, aman koltuğu almaya gel. Allah söyletti, arabayı da alıyorlar herhalde.
Ya yok, hava bugün güzel olsaydı ben iç dış güzel yıkama yapıp resimlerini çekecektim.
Olsun. Şöyle bir şey.
İlana koyacağız ya. <clears throat>
Koltuğu almaya gelecekleri için işte saatte sıkıntımız var. 4-5 gibi geleceğiz dediler. Saat şu anda 2:30. Bizim 2,5 saat içerisinde gidip gelmiş olmamız gerekiyor Allah'ın izniyle.
Ya yok, adam arayacak bir saat önce zaten.
O da iyi bir şey. Öyle.
Aradığınız kişi şu anda telefon.
Yani telefon elinden düşmez.
Evet.
Ben arayınca açmaz.
Bu da ilginç.
Neyse arayayım ben insinler de sonra hep beraber gidelim. Bu arada yakındaki Ampagros'a gideceğiz. Şeydeymiş o. İki tane tarafım oluyor aşkım.
Anne yemek doktorlarla mısın?
Ay pardon.
Geçelim geçelim.
Yanlışlıkla oldu. Ay. Neyse sen ara. Hadi görüşürüz markette.
Bunu öyle koydun ama.
<laughs>
Ya ben gitmiyorum, koltuk gidiyor, git koltuğuna. <laughs>
Biraz gidiyor koltuğumuz.
Acısıyla, tatlısıyla.
Tatlısıyla geçen 1, 2, 2,5, 3.
Anne nereye gidiyor? Anne nereye gidiyor?
Aa, kahve dökülüyor.
Üzerinde sıçıp osurduğumuz koltuğumuz.
Eren Kıvanç. Üzüldünüz mü? Düşüncelerinizi alalım. Duygu ve düşünceleriniz.
Ayşem gel son bir kez gel gel. Gel gel. O benim oh ya koltuğuna başlayacağım <laughs> şunu şimdi.
Gerçekten çok üzgünsünüz yani.
Ama
Uras sen üzülüyor musun?
Yok.
Sen artık burada yerde oturacaksın. Koltuk yok sana.
vay be, o gün bugün mü?
Hı?
Tamam ya.
Ya şaka yaptım ya, şaka yaptım ya. Bana bak bana.
Bırak kalk sırtını oraya yaslan.
Oğlum bu arada kesin yarın geliyor değil mi?
Şaka yaptım. Yarın yeni koltuklarınız geliyor.
Gelmiyor. Sabah gece biz nerede oturacağız?
Ya. Gelene kadar
Ne demek?
Sırtı ince yaslanıyor oraya.
bu içerideki koltuk var ya senin odandaki.
Uras kalk.
O koltukta oturacaksınız.
Ama oradaki televizyon gitti.
Aşkım.
Nasıl televizyon izleyeceğiz?
Buraya getireceksiniz koltuğu.
Aşkım. Yarın yeni koltuğumuz gelecek. Hani biz bir tane mağazaya gitmiştik ya. Aldık.
Sen üstüne oturmuşsun.
Parasını verdik oğlum. Hepsini verdik.
Baba neden gelecek o koltuk?
Parasını verdik. Yarın. Yarına kadar senin odandaki mavi koltuğu buraya
Ama ben bağlamadım.
Kahve soğudu kahve.
getirelim.
Gerçekten buz oldu.
<laughs> Neyse dur ben de bir tepineyim şurada.
Baba.
Niye böyle bir şey yapıyorsun? Gider ayak koltuğu kıracağım.
Yok.
Bu arada sağlam koltuk yani o. Biz onunla neler yaptık.
Onu zıplamadım demem bunda da.
Neler yaptık tam olarak merak ettim de.
Baba şimdi burada oturabilmeyim.
Uraz'la yani koşturduk.
Baba şimdi sen burada oturacaksın.
<laughs> Babam benim. Gelir herhalde şimdi.
Çek çek. Tabii gelir.
Aynen tamam geldi.
Şu an gelir. Ya dedim ya ben bu sektör Evkur'da falan da çalıştım ben. Neler çektik neler.
He. Hani onları da sökersen daha iyi olur.
Ama
Olur abi.
Aşkım.
bunları sökeceğim zaten.
Vallahi gideyim.
Resmen başa döndük ya.
Ben de şöyle
Aynı.
Vallahi. Aman.
Üstün bir şey olmaz ya.
Yok size bir şey olmasın abi.
Paslat kırsın sadece.
Ben nereye oturacağım? <laughs> Gitti be aşkım.
ömrümüzde hayatımız boyunca bir daha görmeyeceğiz.
Dedik dedik dedik. Baba videolardan artık.
<laughs>
Ama iyi bir yere gitti, sevindim.
Anne sen oraya oturacaksın.
Aşkım o kadar harbiden özene özene
Tamam.
Masaya.
gittik, gördük, aldık. İşte.
Artık bunu da bir 10 sene, 3 sene sonra da onu satarsınız.
Kavun değil ki götünü koklayalım.
<laughs>
Biz inşallah birbirimizi değiştirmeye falan gitmeyiz <laughs> aşkım, ben artık.
Bizim en büyük şeyimiz o. Anladın mı? Bizden yana sıkıntı yok. Biz ürün değil.
Ama bak biz işte böyle evimizi değiştirdiğimiz için birbirimize sarmıyoruz. Mesela bu bizim için bir heyecan şu an.
Sıkılmıyorsunuz hani şeyleri de yeniliklere açıksınız
Evet.
Artık bundan
ya.
Çok şükür.
sonra da yatak odası değişecek.
Evet, sırada yatak odası var. Söz mü?
Söz.
Dolap özellikle.
Ben de istemiyorum. Dolap gidecek.
Dolap kötü kanki.
Karyola gidecek.
Tamam, o kadar, başka bir şey.
Riskli yani dolap.
Makyaj masamı çok seviyorum.
Ay canım makyaj masan kalsın.
Komodin zaten abimlerinkinden alacağız bir tane daha.
Bazalı alacağız. Bir tane güzel başlık alırız.
Tamam.
Çok çok büyük zaten o.
Evet.
Sığmıyor yani.
O zaman şöyle yapacağız. Sadece baza başlık, dolap. Yatağımızı da çok seviyorum.
Baza başlık dolap. O öteki aynalı şey ne yapacağım?
At.
Kullanmıyorsun ki zaten herhalde.
Evet.
Yok canım onu veririz işte.
Hırdavat var içinde onun ya.
Belki komple set olarak alabiliriz.
O benim Ordu'daki odama çok güzel olur ya.
Onun komodinleri de var.
Mantıklı bu arada.
Ordu'daki odaya çok güzel olur o. Keşke yollasaydım abilerle, babam Amasya'dan alırdı. <laughs>
Hı.
Evet, koltuğumuz gitti. Uraz'ın odasındaki koltuğu buraya getirdik şimdi. Çünkü koltuklar yarın gelecek olsa da yarına kadar ne yapacağız diye düşünerekten. Öyle şey dedim ki az önce, başa döndük dedim.
Niye oğlum, ne güzel işte.
Bu salon boştu.
İşte hadi.
Ay Eren.
Öyleymiş.
Biz Eren'le ne yapmıştık biliyor musun? Hiçbir eşyamız yok.
Eren'in evini boşalttık. Burada kalmamız lazım. Koltuklarımız gelmemiş. Yere battaniye serdik. Yerde televizyon, yerde oturmuştuk ve Kasım'ın aralığın başı falan.
Saçma ya, onun resmi falan yok mu? Var ya sanki resim.
Bilgisayarda o. Not Samsung'da gitti. Böyle ay. Sonra benim odam duruyordu sadece burada. Tek kişilik baza var. Orada uyuyacağız diye uyuyamamıştık Eren.
Ne kadar süre öyle gitmişti?
Ne kadar sürdü?
Yerde. Koltuklar ne zaman gelmişti yani?
2-3 gün sürdü.
Ha. 2-3 gün için acındırıyorsunuz yani. <laughs> Şaka yapıyorum.
Ama kanka öyle deme. Herkes evlenirken ne hayal ediyor?
Tabii ki.
Kurulu düzene girip oturmayı. Ama ben çok şükür ya, neyse.
Sonra
Bu arada ben en son size markete gidiyoruz demiştim ama biz gidemedik.
Anne.
Adamlar arayınca Ampagros.
Anne, abragos.
Adamlar arayınca
Anne, sinirlenmeyeceksin değil mi?
ne?
Sinirleneceksin.
Niye sinirleneceğim?
ooo adam bana yazmış.
Ama babam öyle dedi.
Yok canım.
Sultan Gazi'deymiş. Tamam mı? Son 19.000 olur demişim adama. Gelip görmeye geleceklermiş yazıyor.
Ya nasip nasip.
Nedense hep öyle oluyor yani.
Nasip nasip.
Anladın mı?
Gidemedik işte, geri döndük.
Baba, hadi pazarda sanıkta orada biz gidelim.
Şimdi gidiyoruz markete ama sizi götürmeyeceğim çünkü video çok dallandı budaklandı. En son geldiğimde görüşürüm, bilmiyorum ya da götürürüm. Bana belli olmaz. Ben İkizler Burcu'yum arkadaşlar. Bu ne ya? İnanamıyorum gerçekten. Bu ne yoğunluk, bu ne kalabalık.
Çok kalabalık.
Aklım almadı.
Bu ne kalabalık? Bu ne alabalık?
Yani. <laughs> Şöyle aşkım.
Bu ne alabalık kalabalık.
Şöyle. Gerçekten baksanıza yani saat şu anda 8'e falan geliyor bu arada.
Balık ama bunlar. Al.
Ona rağmen böyle kalabalık. Değil mi anneciğim?
Anne, ne zaman eve gideceğiz?
Alışverişimiz bitince gideceğiz.
Anne, evde baba kat yiyebilir miyim?
Yeriz. Evde nereye oturacağız biz?
Mavi koltuğa.
Doğru.
Çünkü odamdan getirdim.
Bak bak, yengenle dayım bizi görmeden gidiyor şimdi. Gözükmediniz ki. <laughs> Hadi devam. Tekrar merhaba da. Koltuklarımız geldi. Evet, koltuklarımız geldi ama şu an göstermeyeceğim çünkü çok içime sinen bir şekilde yerleştiremedim. Ama koltuklarımı çok sevdim. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Hemen onları istediğimiz gibi dizayn edelim çünkü dün geldiler. Dün zaten ben çok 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 kötüydüm. Migrenim ne tuttu. Başım çok fenaydı. Bugün de hiçbir şey yapmadım. Evdeydim işte, yemeğim yoktu. Yemektir, odur budur, ev işleridir falan. Şimdi koltukların altından çıkanlar bu odada olduğu için ortalık çok karışık ama halledeceğiz. Bu Uraz'ın odasındaki koltuğun altı da sandıklıymış. <laughs> Ben unutmuşum. Bunlar varmış altında. Bunları çıkardık. Bunları poşetleyip depoya indireceğiz. Diğer tüldür, perdedir, odur budur. Hani diğer koltuğun altından çıkan her şeyi de bu koltuğun altına sığdırdık diyelim. Ama gene de burası dağınık çünkü Uraz'ın odası içerideki sallanan sandalyeyi buraya falan getirmek durumunda kaldık tabii ki. Neyse, ben buraya niçin geldim? Dün işte Betül sağ olsun yanıma geldi. Koltuklar gelecek denince yalnız kalmayayım diye. O geldi. Akşam da Eren'le Mustafa'm gelince biz koştur koştur AVM'ye gittik Betül'le birlikte. Çünkü yarın Allah'ın izniyle bebiş görmeye gideceğiz. Çocuk Var ya, <laughs> büyüdü, kocaman oldu, ben anca gidiyorum. Çünkü fırsat olmadı, bir şekilde nasip olmadı. Tam gideceğiz derken Betül, işte abimlerin düğünü. Tam hadi gidelim Ordu'ya gitme planı falan. Ordu'dan geldik, hastalıktır, şudur budur. Allah izin verirse yarına kısmetmiş. Sonra ona hediye işleri aldık. Onları göstereceğim. Bakalım nasıl, umarım güzeldir ya. Ben böyle birisine hediye alırken çok geriliyorum ve düşündüğüm tek şey şu oluyor. Bana gelseydi mutlu olur muydum? Aa, evet olurdum dediğim şeyi seçiyorum. İnşallah beğenir o da. Şimdi öncelikle bu ne? Bunları da paketlemem lazım. Orada paketlemedik. Çünkü dün Uzak Şehir izleyeceğiz diye biz hızlı hızlı gittik geldik. Onu da Uraz yüzünden izleyemedik. Sonra Ufuk abimle Sema geldi. Onlar da Japonya'ya uçtular dün gece. Bugün Japonya'ya vardılar çok şükür. Onlar bir iki hafta falan Japonya'da kalacaklar. Öyle gezmeye gittiler. Betül'ün hediyesi de burada. Onu da bana kilitledi paketleyeyim diye. Aa bak bir de koku almıştı kendisine bebekten. Onu da unutmuş. Neyse. Onu şöyle koyayım. Yarın bununla beraber gitmesin. Gelince alır. Betül teyze sonra böyle bir şey aldı. Bunu ilk başta ben gördüm. Çok beğendim. Ben alacaktım. Hemen Betül atladı. Şaka şaka dedim ki tamam tamam sen al. Sen teyzesisin hadi. Tabii ki daha önce de almış hediyesini de gene görünce almak istedi bakın.
A, B. What's your favorite?
Çok güzel.
Let's pretend to wait. Level 1. 1. I love the ABCs. Knees and toes.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu hep İngilizce mi?
Head, shoulders, knees and head, shoulders, knees and toes.
Neyse. Çok tatlı bir şey böyle. Ben de özlemişim bebek oyuncaklarını. Kız bakmayın. Şimdi bunu paketleyeceğim. Bu paketimiz de burada kalsın. Sonra kendi aldıklarımı göstereyim. Ben ilk başta oyuncak alayım dedim. Sonra böyle çok içime sinen oyuncak olmadı. Çünkü henüz de bebiş olduğu için çok fazla oyuncakla işi olmuyordur. İleride oynayabilir evet ama bilmiyorum. Şu anda böyle çocukların çok sevdiği şeylerden aldım. Bu var ya hani şu kuleler. Uraz bununla oynamaya bayılıyordu. Çoğu çocuk da bayılıyor bu şekilde. Özellikle anne babalar dizip ebeveynler dizdikten sonra yıkmaya bayılıyorlar. Bir tane bundan aldım böyle. Bir de çok güzel öğretiyor. Onunla çok güzel öğreniyorlar. Bir de şöyle ilk zeka kartları diye bir şey var ya böyle işte gene görüyorsunuz. Böyle gösteriyorsunuz. Yattığı yerden bakıyor çocuğum ne yapsın. Bu da 6-12 aylık bir kart. Bunun bende bir tık farklısı vardı. Gene bunlarla çok eğleniyordu Uraz. Yattığı yerden gösterdiğimde bayağı oyalıyordu. Bir tane bundan aldım. Ondan sonra da şunları aldım. İnşallah beğenir. Şöyle ilk olarak şunu göstereyim. <laughs> Çorap seti aldım. Bu çoraplar çok hoşuma gitti. Baksanıza. Bir de birazcık büyük aldım sıkmasın ayağını diye. Sonra şöyle bir tane yelek gördüm. Çok çok güzel. Birazcık büyük aldım. Şimdi giyeceği kıyafeti vardır muhakkak. İleride giyer hani diye. Çünkü öyle oluyor. Bir de şöyle bir takımımız var. Üstü bu şekilde. Altına özellikle bayıldım. Böyle.
Cepli bir kargo pantolon gibi pantolon, beli lastikli. Bu çok önemli benim için biliyorsunuz ki. Bu şekilde bunları aldım. Onları gösterdim. Şimdi hızlı hızlı paketleyeyim, onları hazırlayayım. Koyayım kapının yanına. Çünkü sabah erken Mustafa abimle dükkana gideceğiz. Ondan sonra Mustafa abim bizi Betül'ün kardeşine bırakacak. Çünkü bizim buradan elimizde çantalar, Uras falan. Uras'ın çantası, top taşıtla gitmemiz pek mümkün <laughs> olmayan bir yerde. O yüzden sizce nasıl olmuşlar? Beğenir mi? Tabii siz bu video izleyene kadar ben çoktan vermiş olurum. Tabii ki de bana beğenmedim demeyecek ama yine de değişim fişi var. Bu arada değişim fişlerini ben çok mantıklı buluyorum. Arkadaşlar ben alayım, sen onu kenarda beklet, giydirme, bu beni daha çok üzer. Ben aldım ya, sen git bunu değiştir, istediğin bir şey al giydir, bu beni çok daha mutlu eder. Herkes ve her şey için geçerli bu. Bataryam da bitiyorken iyi geceler diliyorum. Birazcık çay içip oturup ondan sonra dün izleyemedim Uzak Şehir'i izleyip Allah'ın izniyle uykuya geçeceğim. Çünkü yarın erken uyuyacağız bayağı bir anlaşılan. Öyle. Ay bebiş de özledim ya, bakalım. Bu arada sadece İngilizce değil Türkçe de konuşuyormuş, ben beceremedim. Ay paketin renklerinin güzelliği. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Kanka onu da koysana, unutmayalım. Bunu. Ey gidi Leyla. Biz bu arada dükkana geldik. Dükkandayız çünkü.
Neden oldu?
Betül sen bugün ben çirkin olayım diye uğraşıyorsun. Bu ne? Tüp patlamış gibi yüzümde.
Sana öyle geliyor. Saçmalama ya.
Makyajımı burada yaptım. Yapmak zorunda bırakıldım. Allah'ın az olmuş dedi. Biraz daha sür dedi. Şu an neyse konumuz o değil. Bu arada ben Ayşe'nin evine de ilk kez gittiğim için evine de böyle küçük ufak yani bir şeyler aldım.
Çay içer misin?
Allah. Aa içilir. İnşallah beğenir. Şimdi başım ağrıyor geldiğimden beri. O yüzden bir ağrı kesici içmek istiyorum. Yalnız yaptığım işin aksiliğine bak.
Ne yap?
Kamera bir düşse. Neyse Ufuk abi kameraya konarız.
Tripod var burada.
Tripod telefon için. Ağrı kesici içmek istiyorum. Çantamda ağrı kesici ararken sizi buldum. <laughs> Kamerayı buldum. Dedim ki onu da çekeyim. Şimdi biz dükkana geldik çünkü buradan Mustafa abim bırakacak bizi ama o da işi var olduğu için işine gitti. İşlerini halletmeye gitti. Zaten saat de şu anda yeni 12.30 oluyor. O yüzden dükkanda bekliyoruz. Böyle hediye paket. Ya terse takmışsın. Bunu ben yaptım, bunu Betül yaptı. Terse takmış, kapattığı yere takmış. Ya ama sen gerçekten bak. Arkadaşlar nazar değdirdiniz bize. Beni kıskanmaya başladı bu. Düzelttim. Düzelttim ben. <laughs> Takılıyoruz. Bu hep böyleyiz bu arada. Kız belki bir şey isteyecektir. Neyse gelince ararsın. Öyle ağrı kesicimi de bulduğuma göre küçük tatlı pembe şey. Hemen onu içeceğim ki kendime geleyim birazcık. Zaten 1-1.30 gibi falan çıkarız. Gideriz Allah'ın izniyle. Şöyle kız kıza bir arkadaşlar beni yalnız bırakmayın. 3'e tekim orada. Ablası da olacak. Benim oğlum var sadece yanımda. Ama o da çok etiksiz eleman gibi bir şey şu anda. <coughs> Nasi.
Üçe tekim bugün anlayacağınız. Bilmiyorum. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim, amin. Bak bak arkadan bak, şu sıfata bak şu. Şu sıfata bak. <laughs> Evet merhaba. Bu arada merhaba Eren Beyciğim, tekrardan kanalımıza hoş geldin.
Merhaba merhaba.
Kameraya alerjin mi var ya?
Var ya vallahi.
Ya da benim sesim seni çok rahatlatıyor ve uykumu bastırıyor.
Evet. İkisi de.
Peki. Dün biz gittik bu arada. Nereye gittik oğlum biz dün?
Nereye?
Kimin yanına gittik?
Bebek sevmesine.
Ne?
Kimin yanına gittik dün biz?
Dedenin
Neydi o bebeğin adı?
Endilasi.
Evet. O kadar güzeldi ki var ya, doya doya böyle ona baktık, konuştuk, sevdik ve biz bu yüzden muhabbet edemedik. Herkes onunla ilgilendiği için, bütün odak noktası olduğu için Uraz da çok güzel abilik yaptı ona. Değil mi oğlum?
Evet.
Zaten çok tatlı bir abi.
Biz giderken Emir Asil uyumuştu babası. Uyanınca Uraz abim nerede diye ağlamış.
Ay.
Ama biz dedik ki sonra onlar da bize gelirler.
Bak Uraz'a diyorum ki eğer bir kardeşin olursa aynısı gibi olacak. Ama adama anlatamıyoruz.
Peki istiyor musun oğlum bizim evimizde de öyle bir bebek olsun kardeş?
İstemiyorum.
Evet değil mi? Çok çok tatlı.
Neden istemiyorsun?
Ama niye çok tatlı olur Uraz?
Hem neden istemiyorsun?
Çünkü ben ona abilik yapmam.
Neden?
Ben çünkü onu istemiyorum. Kardeş olmak istemiyorum.
Allah Allah. Neden oğlum?
Kardeş olmasın bizde.
Vallahi ben hiçbir şey söylemiyorum.
Yapacak hiçbir şey yok.
Neyse, konumuz bu değil <laughs> şu an. Biz çıktık. Nereye gidiyoruz?
Vicco'ya.
Çünkü dün Uraz'la Eren, sen anlatsana aşkım. Ben çok konuşuyorum kanalda, sen konuş. Bir de çok bağırıyormuşum ben.
Niye?
Bilmiyorum, öyle diyorlar bana. Çok bağırarak konuşuyormuşum. Ama normalde de öyle konuş.
Peki mıy mıy olsan derler. Mıy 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 mıy. Şimdi bağırınca da şey mi ya? Bağırman senin kamerada sesin çıksın diye.
Yani ne bileyim ben.
Neyse.
Neyse.
Dün Uraz geldi değil mi yanıma? Ben dedi siyah ayakkabı istiyorum diye. Öyle miydi? Tam olayı anlayamadım.
Öyle miydi oğlum?
Öyle gelişti herhalde. Sonra sen dedin hani olursa en sağlıklı olarak ayağına uyan markayı verdin işte. Reklam değildir hesabına. Biz de oraya gidiyoruz işte şu an.
Hayır, markayı ben vermedim aşkım.
Uraz kendi mi dedi?
Bak şimdi hangi marka istiyorsun oğlum ayakkabını?
Hiko.
Yani kendi istiyormuş.
Evet, gerçekten öyle.
Biz de dedik yapacak bir şey yok. Sonuçta ihtiyaç, yani çocuk bu. Ayağı büyüyor bu arada.
Evet.
Diğerlerini saklıyoruz. Onlar anımız.
<laughs> Hepsini değil.
Yani sağlam ve şey olanları.
Evet.
Sonuçta yarın öbür gün ne olacağımızı bilmiyoruz. Bakmayın Uraz'ın dediğine.
Güneş mi geliyor?
Çok.
Yani ne olacağımız belli değil. Sonuçta bunun Mustafa'sı var, Ufuk abisi var, bizi var.
Tabii tabii. <laughs> Neyse öylelikle AVM'ye gidiyoruz. Biz bu konu farklı yerlere sapacak şimdi.
He, neyse işte.
<laughs> Aldım.
Gidiyoruz alıyoruz oradan şu an. Yani gideceğiz alacağız inşallah. Ama beğendiği modeli varsa ben sana göstereyim onu şimdi. Dün bulduk biz. Trendyol'dan bulduk.
<laughs> Gerçekten mi?
Vallahi bak ya. Favoriledik. Beraber baktık. Çok model gösterdim. Beğenmedi. Vallahi ki bu al.
Ben araba sürerken bakma, ben bakarım. Favorite ne ya? Favori.
Favorilerimi ekledim.
Bu arada Eren'in yeni telefonu nasıl? <laughs> Ben oradayken kendine telefon almıştı. Bunu mu istiyormuş?
Şu an çok da yeni. Evet.
Bakayım.
Bu mu anneciğim?
Evet. <laughs>
Güzelmiş. Beğendim ben de.
Ben de beğendim.
Tamam. Sadece siyah mı? Bir tane siyah mı istiyorsun?
Evet. Ben de iki tane.
Tamam oğlum. Çünkü bak bu rengi de varmış bunun. Bu rengi de çok güzelmiş.
Evet ama oğlum siyah istiyor.
Ha, bu rengi olmasın mı anneciğim?
Yok.
İstemez misin bu rengi?
Demem. Yukarıdaki renk daha güzel.
Siyah mı güzel?
Evet.
Tamam bebeğim. Anlaştık. Ama önce ne yiyeceğiz?
Ne yiyeceğiz?
Yemek.
Hamburger mi?
Evet, Uras hamburger yiyecek. Sen yiyecek misin aşkım?
Bilmiyorum ki.
Tut, ben yemeyeceğim de çünkü tut.
Duruma göre bakarız.
Uras'ın hamburger anlayışı bu. Sadece ekmeği değil mi oğlum?
Evet.
<laughs> Bana ver. Afiyet olsun. O ne?
Patates.
Patates de yiyor musun?
Evet.
Afiyet olsun. Normalde bugün benden istemişti evdeyken. Sonra Eren aradı, AVM'ye gideriz falan muhabbeti olunca dedim ki hiç boşuna eve söylemeyeyim çünkü soğuk geliyor. Ne bileyim, oyuncak yollamayı unutuyorlar falan. Şu an çok güzel bir oyuncağı var. O yüzden buraya gelmişken yesin dedik. Ayakkabısını da birazdan alacağız. Sonra bir de ben bir şeye bakmak istiyorum. Bu yeni çıkan bir şeye. Biliyorsunuz ki ben yıllar önce kaç senesinde aldık ya? Kablosuz süpürgemi Dyson olarak almıştım, reklam değildir. V8 Absorb modeli ve yıllardır onu kullanıyorum ve bir şey de olmadı. Biz hiç sorun yaşamadık değil mi? Hiçbir sorun yaşamadık. Şimdi yeni çıkan modeli var ya, ona bir bakacağım. Bakalım artılarına eksilerine, hoşuma gider gitmez. Sonrasında değerlendiririm. Bir tık pahalı ama bakmak bedava. Şu anda mevcuttaki Dyson'ım da çalışıyor bu arada ama artık gerçekten çok kötü oldu ve motor gücünü de kaybetti. Bakalım, merak ediyorum. Sırf meraktan bakacağım değil mi?
Her şeyi meraktan.
Fazla merak iyi değildir. <laughs> Ay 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 ay.
Uğraş. Ne yapıyorsun ya?
Çok güzelmiş ya.
Bu ne ya?
Anne bana mı eve gideceğim?
Şunu önce bir dene bakalım, rahat mısın içinde?
Evet, bununla git. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ayakların vuruyor mu?
Çok güzel, çok güzel. Kedi.
Uras kıyafetinle bu çok daha yakıştı oğlum.
Rahat.
Karşıma, karşıma gel.
Rahat mı?
Karşıma gel.
Tamam.
Karşıma gel. Karşıma gel. Bakayım. Vay. Aynı mı?
Gerçekten güzel. Kız değil değil mi bu ya?
Unisex. Olur, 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 olur. Vay be. Aslan oğlum benim.
Bak ne aldım?
Bakayım. Ne almış ya bu kendine? Vay, ayakkabı almış ya. Hadi gel.
Ayakkabı aldım dedim.
Evet ama buradan git. Devam et.
Tamam ya buradan.
Hadi. Hadi kendine şey alacaksın ya, oyuncak alacaksın ya.
Ay.
Devam eder misin oyuncak reyonuna en ileride?
Tamam. Baba arabanın farları var mı?
Efendim?
Arabanın farları.
Neyse bir git bakalım. Hadi.
Arabanın açıkmış. Baba şurası
Hadi git bakalım.
Niye her şeyde Mickey Mouse var ya?
güzeldi. Bak oyuncaklar. Bunlar oyuncak.
Şu an gerçekten elim titriyor. <laughs> Aşkım. Çok teşekkür ederim. Gerçekten buna layık.
Kalıyor mu? Gidiyoruz.
<laughs> Siz gidin artık, bana ihtiyacınız yok diye düşünüyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay. Gitsenize. <laughs> Ben sadece bakacaktım. Ben sadece bakıyordum ya.
Bakıyordum ya.
Ya şu an Eren'in beni mutlu etmekteki haklı gururu, hareketleri görüyor musunuz? Öyle ağırdan ağırdan.
Ya ne harbiden her zaman kendim dur ya.
Ya aşkım sen şaka mısın?
Allah Allah.
Bu kadar anlık yaşayan bir insan görmedim. Ne diyeyim? Rabbim çok daha fazlasını sana geri versin inşallah aşkım. Evet. Aldı oğlum baban değil mi?
Neyi?
Sen hiç dünyadan haberi yok ki orada yaramazlık yapacağım diye. Yeni Dyson'ımız oldu biliyor musun?
Yine de anne bir şeyin dersimizle ne yapacağız?
Anan ev temizleyecek.
Anne bir şey eski dersimizi satacağız mı?
<laughs> Hayır, onu saklayacağız çünkü bazen iki tane süpürge ihtiyacımız olabiliyor birisi bozulunca. O da bizim, o da bizim.
Hı hı.
O bizim
Anne bak sen babana.
ilk göz nurumuz.
Anne bak babam ne yapmış ya?
Baba <laughs> çok haklı. Evet, bu arada hangisini aldık, ne aldık, özellikleri falandır filandır.
Baba ya bu insan mı? Babacığım gerçekten bu insan mı?
Artık bu videoya sığmaz, yetiştirmez, yetişemem.
Babacığım gerçekten bu insan mı?
Çünkü zaten ben bu videoyu eve gidince editlemeyi düşünüyordum.
Değil bu. Süpürge o ne?
Rabbim izin verirse süpürgeyi ve bütün özelliklerini de bir sonraki videoda ve koltuklarımın da yeni koltuklarımın da videosunu bir sonraki videoda görebilirsiniz.
Tabii ki de süpürge. Niye sen kemeri bağladın?
Şimdi ben bu videoyu kapatayım.
Ne olmuş oğlum?
Gerçekten bu akşam mutlu mutlu bir videomu editleyeyim. Allah'ın izniyle dediğim gibi bundan sonraki videoda
Ya of. Gece olmuş ya.
Evet.
görebilirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum hayatım.
Ne
Yani
Afiyet olsun.
güzel, ne güzel gündüzdü.
ben gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ya baba ne güzel gündüzdü.
Evet ya, gündüz gelmişti.
Evet. Şimdi abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın da kapatalım.
Ne?
Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın da.
Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Son şimdilik.